<laughs> Hadi kızım hadi işe başla artık. Ben de tozları alayım. Hmm, aman musibet.
Anne! Nedir bunlar?
Ne diyorsun kızım, duyamıyorum.
Bunlar nedir diyorum.
Ne?
Ay masanın altında bir şeyler buldum. Nedir bunlar? Ay! Birinizin aklına konuşurken şu süpürgeyi kapamak gelmiyor. Belli zaten. Mazhar da zeka geriliğini de bunlara çekmiş.
Kızım şu makineyi kapatıp da konuşsana.
Oh! Nihayet akıllarına geldi.
Anne bak! Bunları masanın altında buldum.
Aa, ver bakayım. Aa, aa, bu, bu şey, bu şey bu.
Ne?
Bu, bu hamilelik testi şeyi. Ay, bana bak. Sakın abin Reyhan'ı hamile bırakmış olmasın.
Hayır hanımefendi. Ben oğlunuzu hamile bıraktım.
<laughs> Ay, aferin bizim oğlana. Hiç vakit kaybetmeden işe girişmiş. <laughs>
Eh, biraz da biz iş yapalım bari.
Ah, ah, ah. Ay, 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 bu ne? Kızım kapatsana şu makineyi. Kapat demedim mi sana?
E, demin kapattım ya anne. Bu süpürge otomatik Menkıbe Hanım. Nerede bir süprüntü görse yapışıveriyor işte böyle.
Ay, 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 ay Allah, ay, ay gitti etek.
E, kapanmıyor bu anne.
Ay gözü kör olasıca makine. Bari fişini çek.
Fiş de çıkmıyor.
Ay, ay ne oluyor?
Ay Allah'ım Allah'ım.
Ay, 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 ay bu benim peşim bırakmıyor.
Kurtarıyorum anne şimdi seni.
Ay git, git, çekil git.
Kurtaracağım şimdi seni.
Ay git, ay, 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 ay nerelere kaçayım? Ay git. Ay, ay, ay ne yapayım? Ay, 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 ay çekil git. Ay, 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 ay git. Ay, ay, ay yetiş kızım koş. Ay koş yardım et bana. Ay başım. Ay git, ay git.
Ne yapayım anne?
Ay, ay etek gitti, etek gitti.
Ne yapayım?
Ay, ay çek şunu çek.
Ay çekiyorum işte.
Ay, ay çek.
Ay.
Oha! Bu kadar da olmaz ki ya.
Eyvah! Müfit burada. Ne yapacağım şimdi ben? Ruhsar? Oh.
Aman da aman. Bebeğimize neler neler alırmış.
Ruhsar, Müfit yukarıda. Beni böyle görmemeli. Ne olur bir şeyler yap.
Ne yapmamı istersin kocacığım? Seni hamile bıraktım ya. Daha ne yapayım?
Ruhsar, şakanın sırası değil. Ne olur çabuk ol biraz.
Hmm, peki tamam. Senin için bir şeyler daha yapabilirim. Hadi gitmem lazım şimdi, sonra görüşürüz.
Ah, ah, aman, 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 aman.
Kanka?
Ah, ne?
Ne iş oğlum bunlar?
Neler?
Elindekiler, elindekiler.
Ha, bunlar mı?
He.
Bunlar şey, e, süs olsun diye aldım bunları. Evin dekorasyonunu değiştireceğim de onun için aldım. Hadi görüşürüz, görüşürüz komşucuğum.
Dur sana yardım edeyim ben ver.
Hadi gerekmez Ülker Hanım kılıklarım. Gö- gerekmez, hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz kanka. Kimi hamile bıraktın?
Hiç kimseyi hamile bırakmadım.
Ya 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 yeme beni. Birini hamile bıraktığını biliyorum ama kimi hamile bıraktığını bilmiyorum. Ulan yoksa o salak kız. Yani evleneceğin kız mı? Hı?
Tamam, tamam Müfit. Sana her şeyi açıklayacağım.
Ha şöyle be kanka hadi.
Hamile olan bir kız değil. Ben hamileyim.
Ne? <laughs> Ulan pes doğrusu ha. Kızın adını vermemek için ne yalanlar uyduruyorsun be oğlum.
Biliyorum, inanmak çok zor ama gerçek bu. Ben hamileyim.
<laughs> Ya git işine be oğlum. Ulan bal gibi bira göbeği bu.
Ah, ah, ah.
<laughs> Ulan Mazhar, yani hiç güleceğim yok daha. Ne adamsın yani. Açıkça söylemek istemiyorum desene. <laughs> Hamileymiş. Ulan sen beni iyice şapşal sandın galiba.
Üç yüz mü? Üç yüz mü? Eh, ne yapalım? Başa gelen çekilir. Tabii ki böyle bir şeye hiç kimse inanmayacak. Ay canım ya. Tekmeleme, tekmeleme. Küçük sergen. Futbolcu mu olacaksın sen? Ah, kapı. Kapı. Bu kapı susmaz zaten. Oh. Evet. Aa.
<laughs> Beni çağırmıştın, geldim.
Gel, hoş geldin Reyhancığım, gel. Gel şöyle.
Herhalde yine bana bir şey söyleyecektin değil mi?
Evet, şimdi beni çok iyi dinle. Şimdi önce şunu al. Reyhancığım, senin evlenmesine evleneceğim ama senden bir şey istiyorum. Hamile kalmış numarası yapacaksın.
Aa, niye numara yapayım ki? Ailem beni sana zaten bayıla bayıla verir.
E biliyorum, biliyorum ama onun için değil.
Peki ne için?
E, çünkü çocuğu ben doğuracağım.
Aa, olur mu canım? Çocuk doğurmak kadının görevidir. Eğer doğurulması gereken bir çocuk varsa ben doğururum, merak etme.
Olmaz, olmaz, olmaz. Bu görevi kesinlikle ben üzerime alıyorum. Gel canım şöyle.
Ay anlıyorum. Ben yorulmayayım diye söylüyorsun değil mi Mazhar? Canım benim. Beni düşündüğün için çok teşekkür ederim ama Doğurma işlerini ben yapabilirim.
Ama benim doğurmam gerekiyor Reyhan.
Aa, bir dakika bir dakika, sen nasıl doğurabiliyorsun ki?
Anlayacağını bilsem anlatırım da.
Ay canım, ne var bunda? Anlarım tabii.
Sen benimle evlenmek istiyorsun değil mi?
Evet.
O zaman ben ne dersem onu yap. Gerisine de karışma. Tamam mı? Hı?
Tamam ama bir şartım var. İkinci çocuğu da ben doğuracağım, tamam mı?
Tamam Reyhancığım, tamam, şu ilk çocuğu hayırlısıyla ben doğurayım da sen ondan sonra kaç tane istersen doğur. Doğur doğurabildiğin kadar. Işığı gören gelsin. Onun nasıl olur kardeşim? Hiç turfanda eriğin de mi yok? Karpuz? Çeleğine bile razıyım. Çelek karpuz bile o, o da mı yok? Allah'ım yok yok yok. Ne biçim manavsın sen ya? İnsan mahallesinde aşeren hamileleri düşünmez mi? Allah Allah. Salak şey. Sanki sadece lahana, kereviz, ıspanak bunları aşereceğim.
Ben geldim.
Ama ne iyi ettin. Şu halime bak. Muhtıra almış Mesut Yılmaz'dan beter ettin beni be.
Peki canım, tamam. Sana bu kadar şaka yeter. Artık gerçekleri açıklamanın zamanı geldi.
Ne gerçeği?
Mesela hamile olmadığın gerçeğinden başlamaya ne dersin?
Bebeğim? Bebeğimi ne yaptın? Geri ver çabuk katil kadın.
Sen zaten hiç hamile değildin ki.
Değil miydim? Peki o göbek?
Senin herhangi bir yerini şişirmek benim için çocuk oyuncağı. Nasıl? Yeni kafanı beğendin mi? Bahçelerde har har koca kafa mazhar. İşte gördüğün gibi hiçbir sorunun kalmadı sevgilim.
<laughs> Olsun. Yine de evlenmek zorundayım.
Hiç de bile. O salak kızla evlenmek zorunda filan değilsin.
Ya annem ne olacak? Belki de çok yakında ölecek kadın. Ona bir torun göstermek gerekiyor.
Esas benim sana gerçekleri göstermem gerekiyor. Yürü annenlere gidiyoruz.
Ama nasıl? Ay, dur yapma. Yapma.
Yağmur yağar.
Kaç, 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 şemsiyeni aç, aç, aç. Akıyor seller, kıvranıyor beller. Ha babam de babam, çatlasın eller. Oo, rampi rampi, rampi rampi, geldi de düğün
Aa, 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 hani annem çok hastaydı?
Ya.
vakti.
Aman!
Oo, oo, rampi rampi, rampi rampi, geldi de düğün
Onun hastalığına halk arasında oğlunu evlendirme hastalığı deniyor. Şuna bak, hiç ölecekmiş gibi bir hali var mı?
Ne ölmesi be?
vakti.
Bu hepimizi gömer.
Oh, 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 oh.
Ay anne, bu seferki numaramız çok iyi tuttu vallahi.
<laughs>
Abim Reyhan'a resmen evlenme teklif etmiş. Oh!
Ee, kızım bizim yalnız soyumuz değil, zekamız da padişah soyuna dayanıyor. Oo! E tabii ki Deli İbrahim hariç. <laughs> Mazhar evleniyor, Mazhar evleniyor, Mazhar evleniyor.
Ay anne, biraz yavaş, numaradan derken gerçekten ölüp gideceksin.
Oo! <laughs> Sen bana baksana, bende hiç ölecek göz var mı kızım?
Sen haklıymışsın hayatım.
Sevgilim, sana yaptıkları bunca eziyet için onlara hoş bir şaka yapmamı ister misin?
Yapabilirsin ruhum. Hiçbir sakıncası yok.
Ah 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 ah.
Eh, hadi artık evimize gidelim kocacığım.
Gidelim ruhum, gidelim, gidelim.
Hadi öğrettiğim gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El